Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Ahmet Kaşif yazılı bir açıklama yaparak son yapılan istihdamları değerlendirdi. Kaşif açıklamasında zaman ülkemize, devletimize, partimize, irademize sahip çıkma, Ulusal Birlik Partisi delegesinin iradesini işe alarak ya da başka yollara başvurarak çarpıtacağını ya da çalabileceğini sananlara gereken yanıtı verme zamanıdır dedi. Kıbrıs Türk halkının onuruna, gururuna, ülkesine, vatanına düşkün olduğunu ifade eden Kaşif, Kıbrıs Türk halkının küçümsemek, onun iradesiyle oynamaya kalkışmak mümkün değildir. Ne yazık ki Sayın Küçük hala bizi ekarte etme çabalarını hiç karışmaması gereken makamları müdahaleye davet ederek yapma gayretlerine devam ediyor ifadesini kullandı. Kimsenin anavatan Türkiye ve görevde olan hükümetle iyi ilişkileri sadece kendisinin kurabileceği varsayımıyla propaganda yapmaması gerektiğini kaydeden Kaşif, Türkiye'nin anavatan olduğunu ve onu partiler üstü bir konumda tutmanın yıpranmasına izin vermemenin ülkeye, halka yapılabilecek en önemli hizmetlerden biri olduğunu belirtti.